Rumeli Ekrem'in eğlendiren, güldüren, zaman zaman da hüzünlendiren hayat hikayesi.
Okula gidince kantinden de bir şey almıyordum. Ayakkabı için para biriktiriyordum.
Ünlü şarkıcı hayatındaki en önemli anları ve dönüm noktalarını bizlerle paylaştı.
3,5 milyona o zaman parasıyla ben gittim bir tane ork aldım.
Çocuk yıldız olmanın ucundan nasıl döndü? Neden ailesinden gizli boyacılık yaptı?
Ben cilamı aldım, boyamı aldım, kadifemi aldım, fırçamı aldım. Ama babamdan izinsiz. Babam bir gördü.
Ekrem'in müziğe olan sevdası amcasının Almanya'dan alıp kendisine hediye ettiği basit bir flütle başlamış.
Balkan kökenli olmanın bir ayrıcalığı mı diyeyim? Yani Balkan müziğine gönül vermek. Hep aynı söylenen sözde. İşte çocukken ben bağlamayla başladım. Ben flütü çok sevdim. Blok flüt çalarak başladım ben ilkokulda. Ondan sonra koro şefi de yaptılar beni ilkokulda. Daha ilkokuldan başladı bu. Hani bağlama çalarak değil de flüt çalarak başladım. Babam da memlekette, rahmetli dedem zaten güzel şarkılar okuyorlarmış. Belki de onların mayasından gelen bir şey. Şu an ailede tek tek benim yani. Rahmetli amcam gurbetçiydi, Almanya'dan bir tane flüt getirmişti o zaman. Onunla başladım. O zaman da müziğe bağlı olduğumu biliyordu rahmetli amcam da. Al dedi bakalım dene, çalar mısın bunu? Aslında çok zordur flüt çalmak. Ama ben yatıyorum kalkıyorum hep flütle, yatıyorum kalkıyorum flütle. Evdekilerin de kafası şişti.
İlk eline aldığında çalmayı hiç bilmediği flütü artık atalarından gelen yetenekten midir bilinmez hemen çözmüş.
Azimle işte babamın da meşhur lafı, bir işi severek yapıyorsan yap, yoksa yapma. Ben az evvel söylediğim gibi yatıyorum kalkıyorum flütle. Şeyle başladım. Kalk gelin hanım yürü aygın baygın. Bizim Rumeli türküsü var. Kalk gelin hanım yürü aygın baygın. Bütün hayat taşlarım seninle dargın. Onun arkasında bir de potpourri var. Dramanın içinde yaparlar pazar. Kızlara yakışır şal ile şal var. Onunla başladım. Ondan sonra zaten ben o flüt çalmayı okula taşıdım. Öğretmenim de mest olmuştu. Zaten bir koro kuruldu. Koronun başında seni geçiriyoruz dedi. Hem flüt çalarak, şarkı okuyarak dediğim gibi 94 yılına kadar öyle gittim.
Öyle ki çocuk şarkıcıların çok meşhur olduğu o dönemde küçük bir yıldız olmanın ucundan dönmüş.
80'li yıllarda işte Küçük Emrah, Ceylan furyası patlamıştı. Hiç unutmam. Babam o zaman ticaretle mobilya işiyle uğraşıyor.
İlkokul bitti. Yaz tatilinde Trakya'ya mal sevkiyatı olacak. Abim dedi sen de gel dedi. Bak yolda dedi çok güzel yemekler yiyoruz. Trakya'da çiçekler, işte ay çiçekleri, ağaçlar, yeşillik. O hızla ben de gittim. Tabii bu arada mal sevkiyatı yapılırken babam gücümün yettiğince bana diyordu sen çekyatın kollarını taşı, battaniyeleri katla falan. O arada ben onları yaparken ama öyle bir tiz sesim var ki böyle ciyak ciyak bağırıyorum. Bizim sağsa bilmiyorum selamlar olsun Nihat abimiz, onun kayınbiraderi Unkapanı'nda yapımcıymış. Plak yapımcısı. Yakup abi dedi ya bu çocukta acayip güzel bir ses var dedi. Dedi biz buna bir kaset yapalım. O zaman Küçük Emrah yeni çıktı. Arkasından Ceylan çıktı. Ondan sonra Küçük Ekrem olarak ben çıkıyorum. 11-12 şarkı hazırlandı. Stüdyo kayıtları hazır. Her şey kayda gideceğim. Yapımcılar geldi babamdan beni dedi abi emanet almaya geldik dedi. Stüdyoya götüreceğiz. Babam dedi ben dedi sanmıyorum. Bırakmadı babam. Ben ağla sızla ağla sızla. Yok babam Arnavut inadı mı diyeyim. Bir daha geri dönüş olmadı. Kader kısmet de diyemiyordum. Çocuk aklıyla çok da düşünemiyordum. Çok ağladım. Yaş 12 falan 13. Yeni nesil, yeni jenerasyonda bu Z kuşağı mı diyelim. Babayla oğul artık arkadaş gibi olabiliyor. Bizim öyle bir şansımız, öyle bir lüksümüz yoktu. Baba bir şeye hayır dedim mi niçin hayır diye bir sorma şansımız yoktu. Öyle bir lüksümüz yoktu. Baba hayır dedi. Bir daha neden hayır? İşte baba beni bırak ben şarkı okuyacağım falan böyle bir şey söyleme lüksümüz, şansımız hiç yok.
Tabii otorite bu kadar güçlü olunca Rumeli Ekrem'in babasının mobilya atölyesindeki yılları başlamış.
Babam mobilyacıydı. Babamın yanında devamlı çalıştım. Ta ki müzisyenliğe geçene kadar. Talaş kokusunu hala özlüyorum. Aslında böyle sokak aralarında çok da marangoz kalmadı. Daha çok sanayiye gittiler. Denk geldiğim zaman abi diyorum lütfen bir çay koyar mısınız içelim. O havayı solumak istiyorum abi. O talaş kokusu var ya beni direkt 80'li yıllara götürüyor. Gerçekten o duygulara bürünüyorum.
Ancak o dönemde aklındaki tek şey müzik yapmakmış.
Hep müzik düşündüm. Allah içime öyle bir ruh verdi. Yattım kalktım müzik, yattım kalktım müzik. Sonrasında benim akraba piyanisti. Düğünlere falan gidiliyordu o zaman. Sokak aralarında ve özellikle 3. 5. katlarda kına geceleri yapmak çok meşhurdu o zaman. Onun yanında darbuka çalmaya başladım. Hani ben gönül verdim ya dedim yani ben bu işi yapacağım artık. Babamın yanında çalışıyorum. Düğünler olduğu zaman akrabamın yanına gidiyorum. Tesisatlarını taşıyorum. Amfiler, kolonlar onları kuruyorum. Sahneyi hazırlıyorum. Düğün başlıyor. Ondan sonra darbukayı çalıyorum.
Bağışlar çıkarsa onları topluyorum, teslim ediyorum. Bana bir yevmiye veriyordu. Benim zaten gözüm para falan görmüyor. Yani işe öyle bir adapte olmuşum ki Hüseyin abi. Yani böyle aşkla, sevgiyle bana diyecekler ki uyumayacaksın 48 saat sen burada kalacaksın tesisatın başında, orkun başında kalırım. Öyle mutluydum.
Hep arka planda kalmamış elbet. Sesinin güzelliği daha o yıllarda dikkat çekmeye başlamış.
Son yarım saate akraba yorulunca o kendi çalıp okuyordu. Bana mikrofonu uzatıyordu. Son 15-20 dakikayı bana okutuyor. Bizim meşhur bir türkümüz var. Başına bağlamış bir oyali şami, alanmış anası, vermiş emacami. Bu türkü 90'lı yıllarda çok faal, çok moda, çok talep görüyor. Son yarım saatte bunları birkaç potpourri bir de şey vardı. Bizim Recep, Aşık Recep, dernek günü aman evlenecek. Bunları potpourri yapıyorum. Son yarım saatte okuyorum okuyorum ama tabii ben çok kına geceleri gitmeye başlayınca son zamanlarda ablalar da dedi ki sen okuma, o küçük çocuk okusun, o küçük çocuk okusun okusun. Aslında benim akraba da biraz ayar olmaya başladı. Tamam ne oluyor yani, oklar ona yöneldi gibi falan. Ondan sonra o kına gece maceraları da o zaman başladı.
Rumeli Ekrem o yıllarda parayı düşünmediğini, sadece müzik yapmak istediğini söylüyor.
Bizim Rumeli insanlar gerçekten çok bonkör. Sofracı, ağırlamayı sever. Bir de biz düğünlerde bağışlatmayı seviyoruz abi. Yetişemiyordu. O da bana mutluluk veriyordu. Aslında bir şey daha söyleyeyim. O parayı ben vallahi almıyordum. Dediğim gibi hepsini toplayıp teslim ediyordum. Benim akrabanın gönlünden ne geçiyorsa bana bir harçlık veriyordu. Ama dediğim gibi o kadar iş seviyorum ki gözüm para falan görmüyor. Ben işte dedim ya çıraklık başlıyor darbuka. Lan yarın öbür gün bir org çalar mıyım? Ay kendimi orkun başında görüyorum. Yani piyanistim dediğin an tamam abi uçuyorsun. Ne iş yapıyorsun? Piyanist şantör. Allah! <laughs> Yürüyüşler bile başka değişik oluyordu yani.
Rumeli Ekrem'in tek başına sahneye çıkışı da şöyle olmuş.
Ben çok cüzi bir harçlıklara çalışırken bir ablamız arıyor bir gün annemin ev telefonundan. Ekrem biz seni düğüne tutmak istiyoruz yengem diyor, bu tarihe müsait misin? Dedim yenge siz yanlış yere arıyorsunuz, benim akrabayı arayın. Ben dedim tam şarkı okuyorum ama ben org çalmasını bilmiyorum, tesisatım yok, hiçbir şey yok. Yok dedi biz seni tutmak istiyoruz, rakamı da zikretmek istiyorum. 400 bin lirada sana para vereceğiz dedim. O zaman parasını konuşuyorum. Abi 400 bin lira bir dedi, benim kan şekerim düştü. Ben 40 lirayı bir arada göremiyorum. Yani o işte yokluk zamanlarını anlatıyorum. Bir mücadele veriyoruz. Babamın yanında çalışıyorum. 400 bin bir dedi. Ben zaten işimi seviyorum. Bir de 400 bin eklenince ben hepten koptum abi. Ne yapacağız? Ork almamız lazım. Ork alacağım, para yok.
Anneme dedim, anne dedim ork almamız lazım. Dedim bak böyle böyle kına geceler için beni arıyorlar. Ben gitmem lazım. Nasıl yapacağız? Oğlum dedi yok dedi, babana o zaman söylemek lazım. Ben dedim bugün erkenden uyuyor gibi yapacağım. Babam yine mal sevkiyatından geliyor. O soracak niye bu erken uyudu? Sen dersin ki çok ağladı, ork istiyor. Ondan sonra aynen de babam öyle sordu. Ne dedi, ne bu erkenden uyumuş? Aslında ben uyumuyorum. Dedi Yakup dedi hiç sorma dedi. Bu kına gecelerine gitmek istiyor dedi. Kadınlar arıyor. Ork alması lazım. Babam dedi işin başından aşkın. Senetler protesto olmuş, çekler dönüyor. Ben ticaretle uğraşıyorum. Başlarım dedi orkunuza falan. Babam diye dedim ya her zamanki despotluğu almadı abi. Onu da almadı. Analar kurbandır ya. Ömrü var olsun. Allah bin kere razı olsun onlardan. Hiç unutmam. Annemin beşi bir yerde lirası vardı abi. Oğlum dedi al dedi bunu bozdur. Sana helal hoş olsun. Hiç unutmam. 2,5 milyona bozdum abi o zaman onu. Babamdan yine habersiz iş yapıyoruz. Korkuyoruz babamdan. Yani sorsak red cevabı aldığımızı bildiğimiz şeyleri hiç sormuyoruz bile. Yaparsan ya gizli ya da yapamıyorsun. Öyle başka bir şansımız yok. Abi 1 milyonu da ne yaptım ettim buldum. 3,5 milyona o zaman parasıyla ben gittim bir tane ork aldım. Ork aldık ama akşamı kına geceye gideceğim. Ne ork çalmayı biliyorum. Ne tesisat var, ne mikrofon var, hiçbir şey yok. Benim çocukluk arkadaşım var. Ekrem bende dedi 2 tane kolon, bir amfi bir tane de mikrofon var dedi. Dedi ben sana şey yapacağım. İyi abi ama düğüne kına geceye gittik başladık. İşte Kalk Gelin Hanım dramanın içinde işte Of Of Emine. 5-6 şarkıyla dönüyorum dolaşıyorum aynı. Dönüyorum dolaşıyorum aynı. Akor atmayı biliyorum. Çalmak zaten hiç yok. Dedim bu işin üstesinden geleceğiz. Hatta bir ara şöyle bir ablamız fenalık geldi galiba hep aynı şarkılardan. Arkaya döndü. Ekrem başka şarkı yok mu ablam dedi hep aynı. Abla dedim sen dedim takılma devam devam dedi. <laughs> İlk maceram öyle başladı.
Tabii Rumeli Ekrem'in hayatında sadece eğlence ve müzik olmamış.
Bizimkiler 1960'ta geliyor Makedonya'dan. Onların zaten çektiği bir çile, yokluk. 8 nüfus. Bizim Rumeli insanlar da fazlaca tutucu. Kızları biz çalıştırmıyorduk abi. Yani erkek bedel öder. Gerekirse günde 2 tane 3 tane işte çalışır. Kızlar bize çalışmıyor. Çalıştırmadık yani. Ondan sonra rahmetli dedemin ismini taşıyorum. Ben babaannemden hep torpilliydim yani. Yokluğu gördük ama herkese 5 lira harçlık verilirken bana 10 lira veriliyordu. Şey de söyleyebilirim. Birkaç keresinde herkese bir ayakkabı alınırken bana 2 tane ayakkabı alınıyordu. Demek ki rahmetli babaannem de eşini çok seviyormuş. Onun ismine hürmeten bana da acayip bir sevgi vardı.
Ayakkabılar hep bir numara büyük alınırdı.
Çocukken sırf çok beğendiği bir ayakkabıyı alabilmek için boyacılık dahi yapmış.
Bizim şu caddede o kadar güzel renkli bir ayakkabı var ki. Şimdi babamın marangoz atölyesine şuradan salınsam gideceğim 600 metre. Caddeyi dolanıyorum. Her gün vitrine bakıp ondan sonra dükkana gidiyorum. Ya ne güzel ayakkabı, ne güzel ayakkabı. Evden beslenme alırsak harçlık alamıyorduk. Harçlık alayım diye evden beslenme almıyordum. Ama okula gidince kantinden de bir şey almıyordum. Ayakkabı için para biriktiriyordum. Ben dedim bu ayakkabıyı alacağım. O zaman da boyacılık da çok meşhur. Tık tık tırır tırır. Ayakkabı boyacılığı. Bir hafta 10 gün yaparsam bu işi galiba ben bu ayakkabıyı alacağım. Orada da marangozlar çok olunca bizim sokaklarda gittim ben 4 tane suntadan böyle plaka çaktırdım. Ondan sonra bir tane üstüne topuz koydum ayakkabıyı koysun diye. Ben cilamı aldım, boyamı aldım, kadifemi aldım, fırçamı aldım. Ama babamdan izinsiz. Babam bir gördü. Tabii nasibimi de aldım babamdan. Sen kime sordun da boyacılık yapıyorsun? 2-3 tane ayakkabı boyadım, boyamadım. Babam dedi dükkana dedi görüşeceğiz seninle. Nasibimi aldım babamdan abi. Sandığı da bıraktık öyle. Ondan sonra ama çocukluğumdan beri böyle hep azimliyim, hırslıyım. Harçlığımı biriktirdim, biriktirdim, biriktirdim. Ondan sonra gittim o ayakkabıyı aldım. Aldın da ne oldu? Yine babamdan nasibimi aldım. Bir tokat yedim. Niçin? Niçin söyleyeyim abi. Bana sormadan aldığın için. Senin ayakkabı alman bir şey ifade etmez. Bir şey sormadan yapamıyorduk abi. Büyükler karar veriyor, biz eyvallah diyoruz. Hep öyle. Büyükler karar alır. Ama çok şükür ki onlar da her şey akıllıca davranmış, kötü karar almamışlar. Bugüne kadar yetişmemizde çok büyük emekleri var. Allah razı olsun onlardan.
Rumeli Ekrem o yıllarda babasının bu katı tutumuna anlam veremese de çocuk sahibi olduktan sonra neden böyle yaptığını anlamış.
Babam hep derdi büyüyünce evlatlarınız olunca ben size sorarım sorarım. Ben de çocuk aklımda diyorum ki ya bu adam ne diyor ya? Aslında hep doğruları söylüyormuş. Yani işte evde kimseyi çalıştırmadan bir evi geçindirmek. Çünkü zaten bir yokluktan geliyorsun. Yani bizimkiler şimdi bu 70'li 80'li yıllarda memleketten gelen soydaşlarımız var. Onlar orada evini, bağını, barkını, arsasını satıp geldi. Bizimkiler hiçbir şey satmadan geliyor abi. Tam takır kuru bakır tabii. Arsa, ev. Evi satmışlar orada gayrimüslimlere. Yani o da zaten köy abi. Ben zaman zaman her sene hemen hemen gidiyorum. Memleketi geziyorum. Akrabaları görüyorum. Hala köy diyebiliriz yani. Biraz ilerleme. 60 sene önce hepten köy. Yani para etmeyen bir şey. Evi satıyorlar. Yalnız bir bavulla işte Sirkeci'ye geliyorlar. Burada bir hayat. Onun zorlukları ister istemez bize de yansıyor. Yani bir bolluk yok ki. Yoksa anne baba niye kısıtlasın ki evlattan?
Hatırladığı bir anı ise ünlü şarkıcının bayağı bir duygulanmasına neden oluyor.
Silivri'nin merkezinde çok eski bir tarihi köfteci var. Abi istediğin zaman köfte yemiyorsun. Rahmetli Babo diye bir amcamız vardı.
Siz dedi bugün çok çalıştınız dedi. Size dedi ben dedi bir köfte ısmarlayacağım. Abi Allah inandırsın. Köftede porsiyonda 10 tane 10 adet köfte var. 4 tanesini ben yedim. 4 tanesini abim yedi. Kalan 2 taneyi de çeyrek ekmeğin içine böyle paket yaptık, babama götürdüm. Bu benim için de her zaman bir yara. Yıllar geldi geçti. Silivri'ye gittim. O masada oturdum. Şef geldi. Abi dedi masayı donatır mısın bir zahmet? Tekim abi. Allah ne verdiyse dedim. Bak ne varsa dedim abi masayı donat dedim. Gözümle görmek istiyorum. O 85'li 86'lı yıllar aklıma geldi. Abi kendi kendime bir ağlamaya başladım.